Seyr-ü sülûki kalbinin ve hareket-i ruhaniyenin miftahları ve vesileleri zikri ilahi ve tefekkürdür.
Sohbetlerde hem zikir var hem fikir var. Onun için Risale-i Nur hareketinin ana esası sohbettir. Bizim işimiz sohbettir yani. Risale-i Nur'un müzakeresidir. Hulusi Bey hiçbir zaman ders demiyordu. Risale-i Nur dersi demiyordu. Müzakere diyordu. Müzakeresinde bulunuyoruz diyordu. Yani böyle ne bileyim bir hikaye kitabı okur gibi ders okuma tarzı yok. Müzakere. Üzerinde müzakere ediyor, mülahazada bulunuyor. Üzerinde konuşuluyor. Risale-i Nur dersi budur. Her zaman öyle derdi yani. Müzakeresinde bulunduğumuz, müzakere ediyoruz, dersi müzakere ediyoruz derdi. Şimdi müzakerede imalat vardır. İmalat vardır. Öbüründe ittiba vardır. Yani işte öyle ne diyor, öyle gitmek. Ama müzakerede şu kelime böyle diyor, bu durum böyle diyor, öbürü böyle diyor. Onun üzerinde bir ilmi müzakere oluyor. Bu neyi netice veriyor? Alim-i mürşit koyun olmalı, kuş olmamalı. Koyun ne yapar? Ot yer, musaffa süt verir. Hal değişimine uğrar. Hal değişimine uğrar. Yani aksi halde ilim Hazreti İbn Abbas'tan çıktı, herkes ona ezberler gelirdi. Öyle olmadı. Hal değişimine uğradı. Yani yeni ulema geldi, ona ilavelerde bulundu. Onu genişletti. Onu daha anlaşılır hale getirdi. Üzerinde çalıştı yani. O şimdi yedi, İbn Abbas Hazretlerinin ilmini yuttu. Midesine aldı, hazmetti. Başka bir şey veriyor. Süt veriyor. O da süttür. Mahiyetini değiştiriyor. Kendine göre veriyor. Risale-i Nur da öyle olması lazım. Yani Risale-i Nur'un dersi, sohbeti, müzakeresi, Risale-i Nur talebesi oradan aldığını aynen söylemek tarzı değil. Oradan aldığını rehber eder. Fakat başka şeyler söyler.
Başka şeyler söyler. Odur yani esas olan alim mürşit koyun olmalı. Musaffa süt vermeli, ot yemeli, Risale-i Nur'u yemeli. Kendi meşrebine göre, vaziyetine göre dışarıya ilim vermeli. O ilmi hazmederse başka şey söyler. Ben Sultan Hazretleri'nin sohbetlerinde bu Risale-i Nur'dan nakil dediğini hiçbir kelime duymadım. Yani Risale-i Nur'da böyle diyor diye. Yani sohbet ediyordu. Yani bunu sohbet eden adam Risale-i Nur'un tamamı hıfzımdadır. Risale-i Nur'u yeni baştan yazarım demiş. Hıfzımdadır. Risale-i Nur hıfzımdadır. Yeni gelen o gençlere diyor ki bir gün Risale-i Nur kaybolsa, başına bir iş gelse ne yaparsınız? Hepsi duruyor. Ben diyor oturur yeni baştan Risale-i Nur'u yazdırırım. Çünkü hepsi hıfzımda diyor. Ve hıfzında olarak üstada iki defa dersini tekrar etmiş. İki defa. Tüm Risale-i Nur'u. Tasih ettirmiş yani ilmini tasih ettirmiş. Dersini tekrar etmen manası. Anladığını tasih ettirmiş. Ama hiçbir zaman hiç hatırlamıyorum Risale-i Nur'da böyle yazıyor dediğini. Kendisi sohbet ediyordu. Hazmetmiş. Risale-i Nur'u hazmetmiş. Başka şey söylüyor yani. Başka şey dedim, onu kendi meşrebine göre konuşuyor. Evet.
İkinci telvih.
Bu konuştuklarımız zahiren bir nedir yani bu? Bir nur talebe şimdi. Bizim konuştuklarımız diyor, bu ne diyor ya? Ne anlatıyor ya? Hulusi Bey'e dediği gibi. Hulusi Bey böyle sohbet ediyor. Güzel bir mevzu açmış. Anlatıyor Risale-i Nur. Fakat kendi meşrebine göre anlatıyor. Yani kendi kariyasına göre anlatıyor. O durumu bilmeyen birisi de İstanbul'dan gelmişti. Hulusi Bey'in yanına oturmuş ders okuyacak. Hulusi Bey işte nefes aldı mı, efendim Risale okuyalım mı diyor. Biraz bir müddet daha gidiyor. Hulusi Bey yine bazı şeyler anlatıyor Risale-i Nur. Ondan sonra nefes aldı mı, efendim Risale-i Nur okuyalım mı? Ders okuyalım mı? Ders okuyalım mı? Ondan sonra nihayet Hulusi Bey dedi ki kardeşim oku oku da bu kadar zamandır okuyoruz. Dersimiz Elif'ten B'ye çıkmadı. Oku oku da kardeşim bu kadar zaman okuyoruz. Dersimiz Elif'ten B'ye çıkmadı.
Bu başından itibaren yanlışa yönlendirildi. Risale-i Nur dairesi yanlışa yönlendirildi. Yani İslami taamüllere aykırı bir hale sokuldu. Yeni anlaşılmaz bir metot haline getirildi Risale-i Nur. İşte bazı kardeşlerimiz Nur dairesindeki bazılarının yanlışlarını, FETÖ'yle irtibatını şunu söylüyor ama esas meseleyi bulamıyor yani. Esas mesele netice değil, kök. Bu Malatya'da birisi çok büyük bir bahçe yaptırmış. Şu cins kayısı olan şey. Şu cins kayısı fidanı. Fidanı veren adam yanlış fidan vermiş buna. Belki duymuşsundur. O fidanları büyüyüp meyve verince Allah Allah. Biz demiş hacı bilmem ne istedik. Bilmem ne kayısısı istedik ama bu çıktı başka bir şey. Bahçeyi kesiyor, kökten yeniden fidan dikiyor. Yani tohumu yanlışsa, fidanı yanlışsa sonraki müdahale bir fayda vermez. Eğer o meyveyi almak istiyorsan o bahçeyi iptal edeceksin, kökten keseceksin. Bizim yaptığımız gibi kepçenin de kökünü çıkaracaksın. Yeniden fidan dikeceksin. Üstadın vefatından sonra yanlış fidan dikildi. Fidan yanlış dikildi. Metot yanlış yapıldı. Öyle olunca üzerindeki meyve onların dediği gibi çıktı. Bizim dediğimiz gibi çıkmadı. Allah rahmet etsin, Hulusi Bey'in bir misali vardı. Diyordu bir leylek yuvasına bir yaramaz çocuk çıkmış, bir karga yumurtası bırakmış. Leylek kuluçkaya yatıyor. Ondan sonra yumurtalar patlıyor, çıkıyor. Bakıyorlar ki karga çıktı. Yani 3 tane leylek varsa bir tane de karga çıktı. Diyor diğer leylekler toplanmışlar. O anayı gagalya gagalya öldürmüşler. Sen namussuzluk yapmışsın diye. Bu karga bu karga nereden çıktı demişler. O anayı gagalya gagalya öldürmüşler. <laughs> Şimdi demek lazım. Ulan bu FETÖ nereden çıktı?
Bu leylek yuvası ise bu fetö nereden çıktı? Demek bir yaramaz götürmüş <laughs> oraya. İşte NATO'su, CENTO'su bilmem nesi götürmüş oraya, bir karga yumurtası koymuş. Bugünü geldim patladı. Evliya meşrebi budur işte. Yani yolu kaybedersin. Bir daha bulur musun, bulmaz mısın belli olmaz. Sen de evliya dersi okuyorsun. <laughs> Biz de evliyayız. Buyur hele o ikinciyi biraz oku.